Agop Martayan veya daha sonraki soyadı ile Agop Dilaçar. İstanbul doğumludur. İlk ve orta öğrenimini misyonerlerin açtığı Amerikan Okulu'nda gören Agop Dilaçar, yüksek öğrenimini İstanbul Robert Koleji'nde tamamlar. bin dokuz yüz on beş yılında Kafkas Cephesi'nde yedek subay olarak görev alır. Daha sonra Filistin cephesine gönderilen Agop Dilaçar orada Mustafa Kemal ile tanışır ve bir süre Mustafa Kemal'in hizmetinde bulunur. bin dokuz yüz on sekizde terhis olan Agop Dilaçar, Beyrut'ta ve İstanbul Robert Koleji'nde öğretmenlik yapar ve daha sonra Sofya'ya gider. Türk Dil Kurumu'nun kurulduğu bin dokuz yüz otuz iki yılında Sofya'dan İstanbul'a dil çalışmalarına katkıda bulunmak üzere Mustafa Kemal tarafından özel olarak çağrılır ve kendisine Dilaçar soyadı verilir. Dilaçar soyadını aldıktan sonra Martayan adını kullanmamıştır. Agop Dilaçar, Mustafa Kemal'in başkanlığında İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda başlatılmış olan kurultay çalışmalarına katılır. İkinci Türk Dili Kurultayı'nın hazırlık safhasında gösterdiği başarıdan ötürü Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz dört yılında Agop Dilaçar'ı başuzman olarak Türk Dil Kurumu'nda görevlendirir. Çankaya toplantılarına Mustafa Kemal'in davetiyle katılır. Agop Dilaçar bir yandan Türk Dil Kurumu'ndaki görevini yürütürken bir yandan da o günkü adı İnönü Ansiklopedisi olan Türk Ansiklopedisi'nde baş düzeltmen olarak çalıştı. Agop Dilaçar'ın bu görevi bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar devam etti. Ömrünün son yıllarını İstanbul'da geçirdi.